Sizlere Brawl Stars hesabımı göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. İlk profilimden başlayacağım. Bu hesap ben 2024'te oynamaya başladım. İstatistiklerim böyle. Ben arkadaş eklemek isteyenler için de ID'm burada. Hesabımın görüntüsü böyle. Şimdi karakterlere geçelim. Ben Brawl Stars'ta falan hiç para yatırmadan oynuyorum. 78 savaşçım var. İşte birkaç güzel kostüm olanları göstereceğim. Shelly'de Squad Buster Shelly. İşte Frank'te Hayalet Şövalye. Colt'ta Astral Colt'um var. Edgar'da ışık taşıyıcısı Edgar. Dynamike'da benim çok güzel bulduğum Küflü Mike. Rico'da herkes olduğunu bildiğim ama bana göre Rico'nun en iyi kostümü olan bölüm sonu Rico var. Ondan sonra başka güzel kostüm Mortis'i Rox Kabili Mortis var. En sevdiğim kostümü bu. Jesse'de oyuncak bebek Jesse, yazdıkçı Jesse. Ben oyuncak bebek Jesse'yi kullanıyorum beğendiğim için. Stu'da da benim en sevdiğimi Başsız Stu. Bunu indirimle almıştım elmas biriktirip. Tik'te ise benim Tik'inki Kral Yengeç Tik'i daha çok severim. Klasik 8 bitte ben klasikçiyim. İşte Kit'te en sevdiğimi Çilingir Kit. El Primo'da benim en beğendiğim kostüm El Mayordomo. Buzz'da ya Godzilla Buzz ya da siyah Godzilla Buzz. Ben Godzilla Buzz'ı daha çok sevdiğim için onu kullanıyorum. Bo'da çok kostümüm yok. Bir tek Ho Ho Bo var. Bo'daki en iyi kostümüm bu. Lily'de Melek Lily'm var. En sevdiğim kostümlerden biri. Ondan sonra Sandy'de Kabus Sandy var. Meg'de Fedai Meg çıktı bana. Grey'de Gezginci Grey var. En çok kullandığım kostümü bu. Leon'da çok kostümüm var. Bunda benim en sevdiğim köpek balığı Leon.
Oli'de herkeste olduğunu düşündüğüm Jake Oli var. Bu bana göre oyunun en iyi kostümü. Almadıysanız büyük şey kaybettiniz. Mandy'de Şeytan Mandy var. Tekrar gösteriyorum. Beni arkadaş eklemek isteyenler ID'm şurada. Hatta göstereyim. Benim buradan arkadaş ekleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.